Bizden önce tomografi cihazı kaç taneydi biliyor musunuz? Üç tane. Değerli kardeşlerim, biz bu sayıyı kamuda on üçe çıkardık. Ve buradaki yeni atılan adımlarla beraber en son özelle birlikte bu sayı yirmi sekize çıktı. iki bin ikide M R hizmeti verilmediğinden vatandaşımız başka illere gidiyordu. M R'da. Bakın burası Konya. Düşünebiliyor musunuz? Ve bugün kamu ve özel sektörde M R cihazımız Konya'da yirmi oldu. Bakın yirmi. Konya'da iki bin iki yılında yüz seksen yedi adet diyaliz cihazı vardı. Değerli kardeşlerim, yüz seksen yediden bugün nereye ulaştık? dört yüz doksan yediye ulaştık. Bölünmüş yol Konya'da ne kadardı biz geldiğimizde? yüz altmış yedi kilometre. Ah benim kardeşlerim, dokuz yılda biz bunun üzerine ne ilave ettik? altı yüz yetmiş beş kilometre bölünmüş yol ilave ettik. Konya Havaalanı terminal binasının projesi şu anda hızla devam ediyor. Söz verdiğimiz gibi yüksek hızlı tren zaten yapıldı. Hamdolsun açılışını gayet güzel bir Ramazan iftarında gerçekleştirdik. Sizlerle birlikte onu yaptık. Konya Adalet Binası, Ereğli Adalet Binası, Karapınar Adalet Binası ve Ilgın Adalet Binası'nı hizmete açtık. Konya'da bugüne kadar on dört bin yetmiş sekiz konut uygulaması başlattık. Bu konutların on bir bin üç yüz elli dördünü tamamlayıp sahiplerine teslim ettik. Daha önceki hükümetler tarafından Konya Ovası projesi tamamen unutulmuş ve tozlu raflara terk edilmişti. Hükümet olarak ne dedik? GAP, D A P ilave ettik. Bir de KOP. Bir eylem planı dahilinde bunun tamamlanmasını hedefledik. Akdeniz'e boşa akan suları Ferhat'ın Şirin'e kavuştuğu gibi dağları delerek Konya Ovası'na aktaracak dört dev tesisi zamanla yarışarak hamdolsun tamamlandı ve bitiriyoruz. Yüzyılın rüyası Mavi Tüneli sözleşmedeki bitiş süresinden bir yıl önce yirmi üç Aralık iki bin on bir tarihinde tamamladık. Proje kapsamındaki Bağbaşı Barajı'nda da inşallah Temmuz ayından itibaren su tutmayı planlıyoruz.
Afşar Barajı'nın ihalesi yapıldı, süreç devam ediyor. Burada teşkilatımıza özellikle bir hususu hatırlatmak istiyorum. AK Parti olarak Türkiye'de gerçekten büyük hizmetler ürettik. Ekonomide, dış politikada, iç politikada bu hizmetlerle dünyada bir marka siyasi parti haline geldi. Şimdi Konya'da bu kongreden sonra yeni heyet inşallah başka bir heyecanla, kadın kollarıyla, gençlik kollarıyla inşallah kapı kapı dolaşmak suretiyle bu yapılanları ruberu, yüz yüze anlatacaklar. Sadece televizyon ekranlarında bizim anlatmamız, sağda solda açılışlarla bunu anlatmamız yeterli değil. Kapı kapı dolaşacağız. Muhalefetin hayallerinin bile yaklaşmadığı seviyelere Türkiye'yi madem ki ulaştırdık, bunu anlatacağız. Ve Konya'ya yapılanları değerli kardeşlerim anlatacağız. Ve şimdi buradan az önce Başbakan Yardımcım Beşir Bey anlattı. Çin'e gidiyoruz. Ve onlarla da çalışmalarımızı başlatırken önce Urumçi'ye uğrayacağız. Oradaki kardeşlerimizle, soydaşlarımızla bir arada olacağız. Ve bu geceyi orada geçireceğiz. Daha sonra inşallah gerek Pekin, gerek Şanghay'daki görüşmelerimizi yapacağız. Fakat biz inanıyoruz ki siz kardeşlerimiz durmayacaksınız. İnşallah Konya'da Bismillah diyerek programın el verdiği ölçüde çalışmalarınızı yoğun ve kararlı bir şekilde sürdüreceksiniz. Tıpkı Hazreti Mevlana'nın dediği gibi. Evet değerli kardeşlerim, her gün yeniden başlayacağız. Her gün yeni bir başlangıç yapacağız. Bulanmadan, donmadan akmaya devam edeceğiz. AK Parti Konya İl Kongremizin özellikle hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bir kez daha bu kongrede emeği geçenleri değerli kardeşlerim kutluyorum. Tebrik ediyorum. Son olarak diyorum ki aynı yoldan geçmişiz biz. Aynı sudan içmişiz biz. Yazımız bir, kışımız bir. Aynı dağın yeliyiz bir.
Gönüller bir, dualar bir. Bir Allah'ın kuluyuz biz. Has bahçemiz yurdumuzdur. Aynı bağın gülüyüz biz.